Merhaba, ben Piraye. Bugün sabit burçlarımız Boğa burcu, yükselen Boğa, Aslan burcu, yükselen Aslan, Akrep burcu, yükselen Akrep ve Kova burcu, yükselen Kovaları iki bin yirmi dört Ocak ayında hangi sürprizler bekliyor? Kartların öngörüleri nelerdir? Birlikte öğreneceğiz. Bu okuma sabit burçlar ve yükselenleri için genel bir okuma. Sizler daha özel bir okuma isterseniz Şahika Tarot Instagram hesabından iletişime geçerek sevgili Şahika ve benden danışmanlık alabilir. Parmak izi kadar özel yorumlarınızı keyifle dinleyebilirsiniz. Evet, sabit burçlar Boğa, Aslan, Akrep, Kova ve yükselen Boğa, Aslan, Akrep, Kovalar. Sizler çok dayanıklısınız. Muazzam bir sabır ve mükemmel iş ahlakına sahipsiniz. İnançlarınızı kimse sorgulayamaz, kimse sarsamaz. Sadık, güvenilir kişilersiniz. Siz her şeyi olduğu gibi seversiniz. Sadece değişim zamanlarındaki geçişlerde biraz zorlanırsınız. Bunun için de sizi anlamayanlar sizin için inatçı diyebilirler. İnatçı olduğunuzu düşünebilirler. Ama siz yolunuza devam edersiniz. Ocak ayı boyunca sabit burçlar ve yükselenleri Boğa, Aslan, Akrep ve Kovalar, özellikle boğalar ve yükselen boğalar bu etkileri biraz daha fazla hissedebilir. Bol çalışmalı, bol kazançlı etkiler sizleri bekliyor ve sizlere maddi getirisi olacak olan bir konuda bu hobileriniz gibi olabilir. E, maddi getirisi olacak bir konuda uzmanlaşabilirsiniz. İlgilendiğiniz ya da ilgi duyduğunuz konularla alakalı maddi kazanç elde etme fırsatınız olabilir. Maddi durumla alakalı evet ciddi değişim dönüşümler yaşayabilirsiniz. E, maddi durum evinde geldi. Ciddi değişim dönüşümler yaşayabilirsiniz. Maddi fırsatlar elde edebilirsiniz. Para akışınızın kaynağı değişebilir. Boğa, Aslan, Akrep, Kova bu etkileri hissedebilir. Ancak özellikle aslanlar, yükselen aslanlar bu etkiyi daha fazla hissedecek olabilirler. Seyahat evimizde Ocak ayı içinde yine aslanlar daha çok etki alacaklar. Aslanların kartı geldi. Daha çok etki alacaklar. Kısa süreli seyahatler söz konusu olabilir. Nispeten hareketli bir Ocak ayı geçireceksiniz. Bu seyahatler kişisel e, olarak değiştirmek isteyeceğiniz konularla alakalı. Yani kişisel gelişiminize katkı sağlayacak konularla alakalı e, seyahatler olabilir. E, bu tür seyahatler olabileceği gibi içsel manevi seyahatler de olabilir. Kendi içinize de seyahat edebilirsiniz. E, görünüyor herhalde. Ev hayatımız dedik.
Sevgili Boğa, Aslan, Akrep, Kova, özellikle boğalar, ev yaşantınızla ilgili geride bıraktığınız yılın kutlamasını içinde bulunduğumuz Ocak ayında yapabilirsiniz. Müjdeler olsun. Geçmiş döngülerinizi tamamlayarak Ocak ayında yepyeni sayfalar açabilirsiniz. Hanenize ise yeni birileri dahil olabilir. Bu ya bir evlilik, nişan, hamilelik haberleri veya doğum haberleri olabilir. Yine müjdeleniyorsunuz Ocak ayında. Evet, sabit burçlarımız ve yükselen boğa, aslan, akrep iş hayatınız dedik. Özellikle de sevgili kovalar, hukuki işlemler, sözleşmeler gibi resmi konular Ocak ayı boyunca gündeminizde olabilir. İş evinizde çıktı bu. Ayrıca adalet arayışında olunan durumlarla da karşılaşabilirsiniz. İkilikler arasında e, kalabilirsiniz. Bunun için de dengeyi sağlama konusunda uyarılıyorsunuz. Geçmişte yaşadığınız haksızlıklar, e, travmatik durumlar e, için hak yerine bulacaktır. Ne ektiyseniz Ocak ayında o biçilecektir. Sağlık durumunuz, sağlık evi. Sağlıkla ilgili uyarılar da yine sabit burçlarımız ve yükselen boğa, aslan, akrep, kovalar için özellikle de bu etkileri boğalar bir tık fazla hissedecekler. Kaygı durum bozukluğu, bazı şeyler fazlaca sahiplenici, kontrol edici ve ım, toksik bir şekilde e, tutunduğunuz şeyler olabilir. Ya da bir başkası size bu tavırla yaklaşıyor olabilir. Sınırları çizmeniz, sınırlarınızı çizmeniz gerekebilir. Ya da sizin başkalarının sınırlarına saygı göstermeniz gerekebilir. Saygı duymanız gerekebilir. Ayrıca otoimmün hastalıklar, nörolojik hastalıklar, göz rahatsızlıkları, mide rahatsızlıkları gibi konularda tavsiye e, si var kartların size. Bu konularda dikkat etmeniz, e, daha hassas, daha ince düşünmeniz tavsiye ediliyor. Ev hanenize bakalım. Ev ya da ilişkisi olan boğa, aslan, akrep, kovalar, evliliğiniz ya da ilişkinizin hangi yöne gittiğini anlamlandıramadığınız durumlar söz konusu olabilir. Özellikle akrepler ve yükselen akrepler hayal aleminden çıkıp gerçek dünyaya dönmeniz konusunda uyarılıyorsunuz. Evliliğiniz ya da ilişkinizde ilerlemenin olmaması ve sizin kafa karışıklığınız sorun yaşanmasına neden olabilir. Vereceğiniz kararları derinlemesine düşünmelisiniz. Ee, içinizden çıkamadığınız durumlarda kendinize soru sorun lütfen.
Bilmelisiniz ki bütün sorularınızın cevapları sizin bilinçaltınızda gizli. Kendinizle konuşun, kendinize sorular sorun. Daha kolay anlamlandırabilirsiniz içinde bulunduğunuz durumu. Yaşamış olduğunuz kayıplar var. Bu kayıplardan sebeple korkularınız, kabuslarınız doruk noktasında. Bunları zirvede yaşıyor olabilirsiniz, bu korkularınızı. Korkularınız, pişmanlıklarınız, en güvenli, en huzurlu olmanız gereken yerlerde dahi size huzursuzluk verebilir. Bu yoğun duyguları taşımakta zorlanabilirsiniz. Ama okların yönü aile ya da ilişkinizin olduğu evi gösteriyor. Yani sizin bu olumsuz duygulardan kurtuluşunuz yapacağınız seçimlerde, aileniz ya da ilişkinizde saklı. Bu etkilerden boğa, aslan, akrep, kovalar, özellikle yükselen kovalar bir tık fazla etkilenebilirler. Evet, sevgili sabit burçlar ve yükselen boğa, aslan, akrep, kovalar. Duygusal olarak bunu bir yumuşatalım. Duygusal olarak silkelendiğiniz bir Ocak ayı içerisinden geçebilirsiniz. Duygusal konulardaki silkelenmeniz sizi kendinize getirecek ve artık hiçbir şey eskisi gibi olmayacak. Sizin için zor gibi görünse de değişim kaçınılmaz. Üstelik bunu siz de isteyeceksiniz. Düşüncelerinizde, bakış açınızda, fikirlerinizde kökten değişimlere şahitlik edebilirsiniz Ocak ayında. Meslek ve meşguliyetler hanesine bakıyoruz. Bunu da bir yumuşatalım şöyle. Evet. Halihazırdaki işiniz, mesleğiniz ya da zamanınızın önemli bir bölümünü ayırdığınız meşguliyetleriniz sonlandırılmak zorunda. Ee, zorunda diyorum çünkü buna zorlanacak olabilirsiniz. Yaşayacağınız bu sona gücünüz yetmeyecek. Ee, ve sizin gücünüzün yetmeyeceği kişiler tarafından buna zorlanabilirsiniz. Bu e, imparator geldi burada. Bu devlet kanalıyla gerçekleşebileceği gibi ilahi adaletin tecellisi de olabilir. Olayın önüne geçemeyeceğinizi ve böyle sonuçlanacağını siz de biliyor olabilirsiniz. Fakat unutmamanız gereken, görmeniz gereken şey, hayatınıza girecek olan muhteşem bir yenilik var. Ve bu yenilik için kader Sizin adınıza ortalığı silip süpürüyor. Sizin yolunuzu, önünüzü açıyor. Bilmediğiniz şeyler, iyi zannettiğiniz şeyler belki de sizin önünüzde engel. Kader bunları sizin adınıza temizliyor diyebiliriz. Evet, Boğa, Aslan, Akrep ve Kovalar. Özellikle Boğa burcu ve yükselen boğalar. İşinizde ya da yürüttüğünüz bir projedeki başarınız dostlarınız tarafından takdirde karşılanabilir. Yaptığınız işin kalitesiyle, beceriniz ve yeteneğinizle dostlarınız tarafından başka insanlara yaptığınız iş ya da projeniz tavsiye edile, edilebilir, edilecek olabilir. Konunun uzmanı olarak tanıtılabilirsiniz. Ve sabit burçlar, dostlarınız iki bin yirmi dört Ocak ayında size kazandırabilir. Düşmanlar dedik. Sevgili sabit burçlar, Boğa, Aslan, Akrep ve Kovalar. Gurur ve kibir en büyük düşmanınız. Hayatınızdaki başarılı olmuş kişiler sizde kıskançlık ya da kompleks hissi uyandırabileceği gibi başarısız olmuş kişiler de sizde kendini beğenme duygusu uyandırabilir. Bu yüzden kendi içinizdeki düşmana karşı temkinli olun uyarısı var. Özellikle de e, kovalar ve yükselen kovalar, bu etkileri siz fazla hissedebilirsiniz. Bir tık fazla hissedebilirsiniz. E, içinizdeki düşmana, gurura, kibire, komplekse dikkat edin diye uyarılıyorsunuz. Uyumlanan arkadaşlarıma şifa olmasını diliyorum. Şahika Tarot ailesi olarak iki bin yirmi dördün kalbi ve yolu güzel olan herkese sağlık, huzur, başarı, şans, maddi manevi zenginlik getirmesini diliyoruz. En güzel günler, en güzel geceler sizlerle olsun, sizin olsun. Hoş kalın, hoşça kalın.